Merhabalar sevgili YouTube takipçilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız canlar? Umarım iyisinizdir. Herkese yepyeni bir günden daha yine merhaba diyorum. Canlar, şimdi aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdalar? Sizlerle alakalı enerjileri nasıl? Anlık enerjide şöyle genel gidişatlarına bir bakacağız. Aklınızdaki kişinin şu anda sizlerle alakalı durumu nedir? Şöyle bir bakalım. İkiz Alev kartıyla başladık. Düşündüğün kişiyle aynı frekansa sahipsin. İki kutsal ruhun ilahi birleşmesi diye verdi kart. Şöyle bir devamına bakalım. İnançla geldi. Etik değerlere düşkünlük, kültürel farklılıklar, din mezhep ayrılıkları, aşırı kuralcı bir insan olmak, bu durumlar ilişkini etkiliyor. Yani aklındaki kişi ikiz alevin olabilir ama böyle aranızda hani mezhep ayrılıkları olabilir, kültürel farklılıklar olabilir. Buradan kaynaklı bir uzaklaşma, uzaklık söz konusu olabilir. Bu durumlar da ilişkinizi etkileyebilir. Devamına bakalım. Dengeyle vermiş. Sakin bir dönem, duygularının ve mantığın arasında bir denge kuruyorsun dedi. Sakinliğin sana zafer kazandıracak. Yani bu süreçte hani ne kadar sakin olursanız ilişkileriniz o kadar önem kazanacak arkadaşlar. Yani sakinlik sizin en büyük silahınız olacak. Ne kadar sakin kalabilirseniz o kadar aklınızdaki kişilerle daha yakınlaşabilirsiniz. Daha bu ilişkide dengeyi kuran taraf olabilmeniz mümkün. Devamına bakalım şöyle. Devamında muhareke kartıyla gelmiş. Muhareke kartı da bize şunu söyler. Finansal olarak anlaşmaların iptali, ilişkilerde kırıcı sözler, kavgalar, fikir ayrılıkları demiş. Ne demek istiyor? Şöyle bir devamına bakalım. Hastalık kartıyla geldi. Sağlıkla ilgili problemler, çocukluktan gelen psikolojik travmaların bugüne yansıması olarak gelmiş. Şöyle bir devamına bakalım. Yalnızlık geldi. Kabuğuna çekilmek, terk edilme korkusu yüzünden yalnızlığı tercih etmek dedi. Bakalım aklınızdaki kişinin anlık enerjisi nasıl? Yıldız kartıyla geliyor. Beğenilmek, seksapalite, takdir edilmek, aura güçlülüğü, fiziksel değişimler demiş. Yalan ve kurnazlık kartı geldi. Arkadan iş çevirme, yakındaki düşmanın strateji ve manipülasyonları, zeki bir kişiliksin, olayları çözeceksin. Yani şöyle, aklınızdaki kişi sizlerle alakalı nasıl bir enerjide diye genel bir toparlayacak olduğumda. Yani aklınızdaki kişi burada öncelikle hani sizin ikiz aleviniz olarak çıkıyor. İkiz alevin, ruh eşin, her türlü hani bağlantıda olduğun ruhsal bağlantıdaki eşin olabilir bu. İkiz alevlerin süreci biraz daha zorludur. Orada alınması gereken tüm dersler alındıktan sonra, yani her iki tarafta tamam olduktan sonra bir kavuşma başlar. Ruh eşleriniz biraz daha sizin hayatınızda hani kolay olan insanlardır. Böyle sizi yormayacak, olduğunuz şeklinizde kabul edecek insanlardır. Ama ikiz alevler biraz uyuzdur yani böyle.
İkiz alevler çok illa her şeyi hani kendi istediği gibi olmasını ister. Ama hayatta der ki ikiniz birbirinizi olduğunuz halinizle kabul etmek zorundasınız. Hani ikiz alevlerde bir taraf hani bir şeye siyah der, diğer taraf beyaz der. Yani gri de buluşmazlar. Herkes kendi bildiğini dayatmaya çalışır. İşte bu süreçler de sizi yorar. Kimse kimse için çünkü fedakarlık etmek istemez. Zıtlaşırsınız. Çünkü ikiz alevsiniz yani. Alev alev yanıyor ortalık. <laughs> İki de ateş yani iki ateş yan yana tabii ki yıkıcı bir etki verirsiniz. Yani bir taraf hani birazcık su gibi olsa birbirini hani söndürse olmuyor. Hani bir taraftan bir taraf alttan almaz ikiz alevlerde. İkisi de dik başlıdır, ikisi de asi masidir böyle. Genelde hep yara alan taraf böyle şey yapar. Hani der ki ya ben partnerimi seviyorum, istiyorum, onunla nasıl kavuşabilirim falan. Ya bunlar için hani bu zorlu süreçleri atlatmak için gelip benden ilişki şifası alabilirsiniz. İkiz alev ruh eşi seansları alabilirsiniz. Onların çünkü kavuşmaları, onların şifa yolculukları daha böyle çetrefilli, daha zor ilerlediği için yani bir ruhsal partner olmadan kavuşmanız neredeyse imkansızlaşır. Çünkü alması gereken çokça dersler vardır. Yani bir tarafın böyle boyun eğmeyi ve boyun eğdirmeyi bilmesi gerekir. Hani yani bu şöyle bir şey. Hani boyun eğmeden hani boyun eğdiremezsiniz. Öncelikle hani sizin bir takım şeylerde hani boyun bükmeniz gerekir ki karşı taraf da size göre bakıp hani şekil alsın. O da zaman zaman böyle hani değişsin, dönüşsün, yapamayacağı şeyleri yapar bir hale gelsin. Bunlar tabii ki hani bir anda olmaz. Zaman zaman hani böyle bu zıtlaşmalar her iki tarafı da artık hani yormaya başlar, birbirinden uzaklaştırmaya başlar. Yani bu süreçleri hani gelip benimle beraber, benim yolculuğumla beraber güzelleştirip, değiştirip, dönüştürebilirsiniz. Şimdi kartların devamına baktığımda inanç kartı geliyor, denge kartı geliyor, muhareke kartı geliyor. Yani inandığınız her şeyde denge kurduğunuz müddetçe sorun yok. Ama savaş başladığı anda her iki tarafın da birbirine yani eyvallahı yok. Bir savaş oldu mu, yani bir tehlike gördüğünüz zaman hemen ya siz aklınızdaki kişiye saldırıyorsunuz, kılıçları çekiyorsunuz ya da o size böyle kılıçları çekiyor. Ama kart diyor ki dengeden yana olur musun lütfen? Yani dengeye gelmeye ihtiyacınız var, birbirinizi yemeye değil. Burada eğer bu şekilde birbirinizi yemeye, bu şekilde birbirinize zıtlaşmaya devam ederseniz yani kolektif enerjinin hastalıktan başı kalkmayacak. Hem sizin hem de aklınızdaki kişilerin yani böyle bir sürü sağlıkla, hastalıkla alakalı sıkıntıları ve sınavları olacağı şeklinde gelmiş kartlar, bilginiz olsun. Yani burada ya hastalıkla sınanacaksınız ya yalnızlıkla. Yani burada hani kendi şansınızı kendiniz yaratmanız gerekiyor. Böyle fiziksel değişimler de yaşayabilirsiniz. Hani biraz daha çekici olabilirsiniz. Biraz daha kilo verebilirsiniz mesela. Hani kilo vermeyle alakalı da mesela zorluk çekiyorsanız gelip benden seanslar alabilirsiniz. Bu konuya da hani değiştiririz, dönüşürüz, çalışırız. Hani rahatlıkla kilo verebilmeniz için.
Şimdi yani burada zaman zaman bu duygusal açlığınızın fiziksel yansımasını da görüyorsunuz. Burada hani fiziksel değişimlere de ihtiyacı var çoğunun. Yani çoğunluğunuzun fiziksel değişime ihtiyacı var. Yani kendi şansınızı kendiniz yaratabilmeniz için hani biraz işte ben güzelim, ben çok hani seksiyim, benim seksapalitem yüksek bir insanım. Hani biraz böyle kendi kendinizi gaza getirmeniz gerekiyor. Kendi kendinizi motive edecek süreçlerden geçmeniz gerekiyor. Yani kendinize ne kadar değer verirseniz, kendiniz için ne kadar bir şeyler yaparsanız o kadar hani şans sizden yana. Ama böyle kavgaya devam ettiğiniz müddetçe hastalıklar, yalnızlıklar yani maalesef yani bir süre daha sizinle olacak şekilde geliyor kartlarda. Çünkü bu hani hastalığın, yalnızlığın sonucunda da yalan kurnazlık kartıyla devam ediyor en sonunda. Yani bu hastalıklar, bu yalnızlıklar süreci sizi en sonunda böyle yalancı, kurnaz bir hale çevirir. Yani aklınızdaki kişi yalanlar söyler, kurnazlıklar yapar, sizi çok mutluymuş gibi kandırır. Siz de onun oyunlarına düşersiniz. Aa dersiniz bu adam hayatını yaşıyor, bu kadın hayatını yaşıyor. Ben niye böyle hastalık içerisindeyim, niye böyle yalnızlık içerisindeyim? Halbuki o da yalnız, halbuki o da hasta, halbuki o da zavallı. Can, can çekişiyor yani acı çekiyor. Ama siz bunu görmek istediğiniz taraftan görmeye o kadar alışıyorsunuz ki. Ya diyorsunuz hani ben dışarıdan baktığımda çok mutlu. Mutlu değil işte, onun da canı yanıyor. Siz orayı hala pas geçiyorsunuz ya da idrak edemiyorsunuz. O kadar birbirinize hırs yapmışsınız ki kabul edemiyorsunuz. Yani karşı tarafında mutsuz olabileceği düşüncesi aklınıza gelmiyor hiç. Ya da o göstermiyor şeytanlığından, kurnazlığından. Devam bakalım ne söyleyecek kartlar. Aklınızdaki kişilerin enerjisi ne yöndeymiş? Şöyle bir devamına bakalım. Ay kartıyla geldi. Ay kartı da anneyi temsil eder. Yani ay aynı zamanda duygulardır. İnsanın hani içsel dünyasıyla veya hani yaptığı hal ve hareketlerle, yapacaklarıyla hani temsil edilen bir enerjiyi gösterir bize. Tüm zamanların kayıtlı olduğu yerden seni gözlemleyen annenim, annenim ben demiş, sana bilinç dışından seslenen fakat tam da içinde seyreden, korkularını gören, karanlıkta da yol gösteren pusulayım ben. Gönül göğüne düşen şavkımla gizemleri aşikar eden, ne yerde ne de gökte gördüğün değil, sırrına erdiğinde ışığımı sağıp ruhuna süzülen aynayım ben. Yani burada hani kendi içsel rehberliğinize güvenebilirsiniz. Veya bir anne figüründen, kendi annelerinizden destek alabilirsiniz. Hani ben böyle bir ilişkinin içerisindeyim, ne yapayım, bana bir yol gösterir misin dediğinizde anneniz de size yardımcı olabilir. Onun da annesiyle hani bir takım bağlarını güçlendirmeye ihtiyacı var ama o buna hazır değil. Perspektifini değiştir dedi kart. Aynı seviyeden bakmaya devam ederek yeni bir şeyler göremeyebilirsin dedi. Hikmetli olan her yönü görebilmektir. Gerçek bilgi gördükleriyle de sonuca varamaz demiş. Daha derin bir anlayışla hareket eder. Devamına bakalım neler söyleyecek kartlar.
Bilgi araştırmacı kartıyla geldi. Yaşamı pozitif bir şekilde kucaklayarak doğruluk üzere ol demiş. Anlatılanların görüp bildiklerinin ötesinde olacağını daima hatırla. Cesurca hakikatin peşine düştüğünde bilimi sezgisel zekanla sentezleyerek yoluna ışık tutmasına izin ver. Hakikat olduğun bilinç boyutuna göre her seferinde başka bir realiteyi gözler önüne serecektir dedi kartlar. Yani bilgi araştırmacı güzel. Yani burada kendi içsel yolculuğunuzdan da rehberlik alabilirsiniz. Kendi iç perspektifinizi biraz değiştirmeniz lazım yalnız. Seçenekler ve seçimler kartı geldi. Sınırsız potansiyelin var. Sen hangisisin ya da arzun ne? İllüzyonlar dünyasında kendini eylemek mi niyetin? Olasılıklar içinden neye ve kime dönüşmek istediğinin seçimini yap demiş. Yani ne istiyorsanız onu seçmek zorundasınız esasında. Yani sizler de biraz hani ne istiyorsunuz, içinizden nasıl geliyor, hani ne tarz bir şey sizi mutlu eder, buna hani bakmanız lazım. Aklınızdaki kişiye ulaşabilmenin yolu kendi içsel rehberliğinizden geçiyor esasında. Hani o kendi yolculuğunda zaten, o kendiyle meşgul. Hani kendi yalanlarında boğulmuş, kendi yalnızlık süreci var, kendi hastalık süreci var. O esasında tek başına böyle kıvranıyor. Kendi bir kısır döngü yaratmış kendine. Seni de bu bataklığın içerisine çekmiş. Yani onun çektiği bataklığın içine düşmemen gerekiyor esasında. Yani bunu kendinize yapmamanızda fayda var. Akabinde şöyle bir devam bakalım kartların enerjisine. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Alçak gönüllülük geldi. Akıllı insanlar aynı zamanda alçak gönüllüdür demiş. Kibir bitince tevazu başlar. Tevazu insanı yüceltir dedi kartta. Çok iyi. Stres geldi. Stres yapmayın çünkü hiçbir şey kalıcı değildir demiş. Daha az beklenti, daha fazla mutluluk ve daha fazla özgürlüktür. Beklenti kartı yine geldi. Burada da vurguladı, burada da. En güzel şeyler beklenmedik anda olur. Beklentilerinizin kölesi olmayın. Kendinizden yüksek, başkalarından düşük beklentileriniz olsun. Yani kendinden beklentini yüksek tut, başkalarından beklentini düşük tut. Ancak o zaman mutlu olursun. Yani başkasından bir şey bekleyerek, başkasından medet umarak yani iyi değil. Bir laf var da şimdi yeri değil yani ama siz anladınız. <laughs> Yani başkasının şeyi yani kimseye yar olmaz. Anlatabiliyor muyum? Kendinize inanmanız lazım. Aklınızdaki kişi A kişi, B kişisi, Z kişisi, X kişisi hiç fark etmeyecek. Üçüncü kişi hiç fark etmeyecek. Önemli olan sen kimsin, nesin, nereden geldin, nereye gidiyorsun, ne istiyorsun. Önemli olan senin yolculuğun. Sen kendi yolculuğunda bir ve bütün olursan kendinle, kendi isteklerinle, zaten bu kadar stres yapmana, bu kadar beklentiye girmene gerek de kalmaz. İlla da bir beklentiye gireceksen kartın da söylediği gibi kendine gir o beklenti için. Hani kendinden bir şeyleri bekle.
Kendinle alakalı bir beklentin yoksa da hani başkalarından başka medetler umup onlardan dışarı taraftan beklentiye girip hani kendince böyle duygusal kırıklıklar yaşamaman gerekiyor. Hayallerinden asla vazgeçme. Peşinden gidecek gücünüz varsa hayalleriniz demiş gerçek olur. Yani burada kartlar çok güzel rehberlik veriyor. Burada tek yapmanız gereken kendi iç sesinizi dinlemek. Hani kendi iç sesinizi dinlediğiniz anda zaten yollar bir şekilde size açılmaya başlayacaktır. Yol sizi zaten bir yerlere götürecektir. Kendinize inanmanız önemli. Ay. Devam bakalım aklınızdaki kişinin enerjisi bizlere ne öğretiyor? Hani bu süreçleri boşuna yaşamıyorsunuz. Yani buradan almanız gereken dersler var. O dersler sizi öğrenene kadar, o dersi alana kadar devam edecek. Yani sizin aklınızdaki kişilerle sınavlarınız bitmeyecek. Yani o tarot kanalı senin, bu tarot kanalı benim gezmenizin hiçbir manası yok. İlişkiniz şifalanmadığı müddetçe zaman kaybından başka bir şey değil bu süreçler. Önce ilişkini şifalandırırsın, ondan sonra tarot kanallarında gezebilirsin. Çünkü yani illaki alman gereken bir şeyler olur ama daha açık bir bilinçle. O yüzden ilişki şifalarınızı yani yaptırırsanız çok daha rahat edersiniz. Mesela ben kendi yaptığım ilişki şifalarımda da yani danışanlarımın nereden nereye geldiğini görebiliyorum. Gözünüzdeki perdeleri kaldırabiliyoruz beraber birlikte. Tek başınıza olmaz. Beraberce yapacağız. Yani gelip bu süreçlerden hani beraber benimle birlikte yol kat edebilirsiniz. Bu kadar zorluğu da yaşamanıza gerek yok. Bu kadar kıvranmanıza, bu kadar tek başınıza bir kısır döngüde boğulmanıza hiçbir gerek yok esasında. Yani boşu boşuna kıvranıyorsunuz oralarda. Bir de çok fazla tarot kanalı gezmek de iyi değil. Bir iki tane böyle enerjinizin tuttuğu kanalda kalırsanız yani ve sürekli onlarla hani ilerlerseniz çok daha rahat edersiniz. Çünkü herkesin kolektif enerjisi farklı. Her gittiğiniz kolektif enerjilerde negatif enerjiler de çok fazla. Ben mesela kendim negatif enerjiyi de temizlediğim için büyü, nazar, işte negatif bir takım varlıkların, negatif saldırıların enerjilerini temizleyerek temiz bir enerjiyle bu açılımları yaptığım için yani benim kolektifin enerjisi de temiz. Zaten siz her gün benim sesimi duyarak temizleniyorsunuz benim alanımda. Sizin üzerinizdeki negatif enerjiler de kaldırılıyor. Yani üzerinizde eğer büyüler, negatif enerjiler varsa benim sesimi duyduğunuz andan itibaren zaten benim frekansımda enerjiniz taze kalıyor. Beni dinlediğiniz müddetçe üzerinizdeki o yapılan büyüler, negatif işlemler etkisini göstermez. Sizlerin de ister istemez frekansı yükseliyor benimle beraberken. O yüzden yani insan insanın şifasıdır. Benim de enerjiyle uğraşmam yani bu kanalda temiz bilgilerle hani ilerlemenize yol açar. Temiz kalırsınız. Enerjiniz temiz kalır. Yani daha açık bir gözleriniz olur. Daha gören, daha duyan bir enerjiye sahip olursunuz. Hani 5 duyu organınız daha keskin bir hale gelir. Çünkü benim enerjim frekansım yüksek ve bu açılımları yaparken hep temiz bir enerjiyim. Çünkü sık sık seanslara girdiğim için yani günde 5-10 kere kendimi temizliyorum. Danışanlarımı temizlerken kendi enerjimle temizlediğim için yani negatif enerji, büyü, göz, nazar bende yok yani. Bana ulaşamaz, <laughs> yanıma da yaklaşamaz. Çok fazla böyle büyü, nazar falan hani bana ulaşamaz. Çünkü ben sürekli enerjiyle uğraşıp temizlediğim için Yani enerjim hep temiz kalıyor. Temiz bir enerjiyle size açılımlar yaptığım için sizler de benim sesimi duyduğunuz andan itibaren bir rahatlamaya başlıyorsunuz. Bolluğunuz, bereketiniz artıyor. Şifalanmaya başlıyorsunuz. Yani çok şanslısınız. O yönden çok şanslısınız. Şöyle bir devamına bakalım aklınızdaki kişilerin enerji alanlarından bizim de payımıza düşen bilgiler neler? Yani aklınızdaki kişi bahane. Bizim de burada görmemiz gereken ne var? Ona bakıyoruz. Şimdi şöyle devam baktığımda ateşli tutkular gelmiş. Size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu, şehvet ve aşk arasındaki farkı anlamasını zorlaştırıyor demiş. Ya şimdi aklınızdaki kişinin ateşli tutkuları var. Yani beni dinleyen taraf. Aklınızdaki kişi size cinsel bir ateş, cinsel bir şehvet duyuyor. Buna da yani elinde değil, mani olamıyor, elinde değil yani. Yani size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu da, cinsel arzu, şehvet de onun aşk duyguları arasındaki farkı anlamasını zorlaştırıyor. Yani size karşı duyduğu yoğun cinsel arzu, şehvet ve aşk arasındaki farkı diyor anlamasını zorlaştırıyor. O kadar cinsel dürtüleri yüksek ki. Yani size karşı aşk mı hissediyor, cinsellik mi? O farkı kendi de anlayamıyor. Hani diyor ben sana karşı ne hissediyorum? Ben seni seviyor muyum, sevmiyor muyum? Anlayamıyorum diyor. Hani senin bendeki duygun aşk mı yoksa cinsel dürtülerimi mi hani tatmin ediyorsun? Hani cinsellikte bir defa keyif alıyor sizinle. O çok net ve sürekli arzuluyor yani sizi. Ama işte bunu yaparken diyor ben aşktan mı yapıyorum yoksa gerçekten hani cinsel dürtülerim için mi yapıyorum? Orada daha hala bir uyanamamış. Devamına baktığımda şöyle. Yasak meyve geldi. Kalbinde doğru olduğunu bildiği şeye direnmek her geçen gün daha da zorlaşıyor. Sizi yasak meyve olarak görüyor. Yani şu anda anlayabiliyor musunuz aklınızdaki kişilerin enerjisini? Yani sizi yasaklı bir şey gibi görüyor. Hani gizli kalmanız gerekiyor. Köşede gizli bucaklı böyle saklanması gereken sır gibisiniz. Hani sizi saklamaktan yana böyle koluna takıp açıktan açığa dolaştıran bir enerji değil de daha böyle mahremiyetle size yaklaşıyor. Hani çünkü şunu kestiremiyor. Hani sen bir gecelik değilsin elbette ama şimdi o da bunu anlayamıyor. Ben sana aşık mıyım? Sadece cinsellik mi istiyorum? Orayı kestiremediği için size karşı. Hani sizi de böyle bir yasaklı bir şey gibi görüyor. Hani sizi yasak meyve gibi görüyor. Hani sen bana yasaksın veya ben sana yasam, ben seninle olmamalıyım. Şu anki kafasından geçen şeyler, enerjiler bu. Hani sizi yasak meyve gibi görmüş. Yasak elma gibisiniz. <laughs> Geçmiş yaşam kartı geldi. Ruhu sizinle tanıştığı andan itibaren sizin ruhunuzu tanıdı. Beklediği kişinin siz olduğunu biliyordu. Yani biliyor bu aşk da hani bu duygu da şey. Hani sizi ilk görüşte anladı esasında sizden kopamayacağını. O habire böyle kendi kendini kandırsın. Ben aşık mıyım, değil miyim bilmiyorum, emin değilim falan. Ama kendini kandırıyor yani. Ama ruhu biliyor.
Yani ruhu sizi tanıdığı ilk gün, sizi gördüğü ilk günde zaten anladı. Siz onun ruhunun diğer yarısısınız diye. O yüzden sizden kopamıyor ya. Nişan alma kartıyla geldi. Gücünü ortaya koydu ve size karşı harekete geçti. Bu defa hedefi ıskalamayacak. Çok güzel. Bir kart daha alalım şöyle bakalım. Aklınızdaki kişinin enerjisine. Cadı kartıyla gelmiş. Ne kadar güçlü ve büyülü olduğunuzu görüyor. Ve bazen ona bir aşk büyüsü yapıp yapmadığınızı merak ediyor. <laughs> Çok güzel ya. Bayılıyorum bu kartların enerjisine. Muhteşem. Yani diyor ki ne kadar güçlü ve büyülü olduğunuzu görüyor ve bazen ona bir aşk büyüsü yapıp yapmadığınızı merak ediyor. Ya diyor ben sana bu kadar niye yani aşk duyuyorum, bu kadar niye şehvet duyuyorum. Yani bir insanın hani bir insanlayken diğer insanlayken yani bir tane şeyi doyar. Bir tane tatmin olduğu bir durum vardır. Hani mesela çok arayışta olan bir insan bir başkasına gider. Tamam mı? Orada sadece cinsel dürtülerini tatmin eder gelir. Ama diyor ki arkadaş diyor ben sana cinsellikte doyuyorum, aşkta doyuyorum, hayatta doyuyorum. Şöyle baktığımda her taraftan keyif alıyorum. Yani seninle bu hayatı doyasıya ruhen, bedenen, fiziken, madde, maneviyen, beyin olarak, beden, ruh ve bütün olarak yani her şeyle diyor hani sen benimleyken tamamlanıyoruz biz. Kendimi tamam hissediyorum. Hani sen benimleyken her şey yolunda. Ya diyor sen bana aşk büyüsü mü yaptın? Yani acaba diyor sen bana aşk büyüsü mü yaptın da ben seninle bu kadar tamamım? Ben niye seninle bu kadar tamamım? Kendi özünde eksiklik hissediyor ama sizdeyken de o kadar mutlu ki mutluluktan deli oluyor. Havalara uçuyor yani. Ama bu defa nişanını almış yani. Yani gücünü ortaya koyuyor ve size karşı harekete geçiyor. Bu defa hedefi de ıskalamayacak. Yani artık size karşı ciddi bir hedefle, ciddi bir hamleyle gelecek. Ok yaydan çıkıyor artık. Yani yaylar gerildi. Aklınızdaki kişi, üçüncü kişilerin yanında zaten iyicene gerildiler. Gerildiler, gerildiler ve artık da yani şey oldular. Yani o kadar gerilim size karşı ok gibi fırlamalarını sağlayacak. Yani burada hedef artık yani ıskalamayacak. Yani çok güzel geldi aklınızdaki kişiler gerçekten hani sizinle bir ve bütünler, ruhen, bedenen her türlü doyuyorlar. Hani bazen danışanlarım soruyor beni seviyor mu? Gerçekten aklınızdaki kişi sizi seviyor ve sizle de doyuyor her açıdan. Kimseye ihtiyacı yok sizdeyken. Onun kafa karışıklığı kendi özgüven eksikliğiyle alakalı, sizle alakalı değil. Onun yaptığı bütün hatalar kendindeki özgüven eksikliğiyle alakalı. Yani burada kendinizi boşu boşuna suçlu hissetmeyin. Çok güzel geldi. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.